Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde size iki paralel doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılardan bahsedeceğim. Çok önemli bir konu gençler. O yüzden bu konuyu iki video halinde hazırlayacağım sizin için. Bu giriş kısmı ve bu birkaç soru var burada. Arkasından karşınızda bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek her türlü sorudan bahsedeceğim. Bu üniversite sınavlarında da var olan bir konudur. O yüzden tam sinmeden, içinize sinmeden geçmeyiniz ve tekrarlarınızı yapıp tamamen konuyu anladığınızdan emin olunuz. Hatırlıyor musunuz? En son dersimizde aynı düzlemdeki üç doğrunun birbirine göre durumlarından bahsetmiştik. En sonuncu da beşinciyi yıldızlamıştım. İki doğru birbirine paralel olabilir ve üçüncüsü onu kesebilir demiştik. Yani bu ve bununla ilgili oluşan açılarla uğraşacağız demiştik. Orada kalmıştı. Şimdi bakın burada D E'ye paralelse ve F doğrusu onu keserse şurada tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz parça ne oluştu? Açı oluştu gençler. Biz bu açılarla ilgili şimdi gençlerime yorum yapacağız. Önce buraya altıncı sınıfta öğrendiğimiz bilgileri tekrarlayarak geçtim. Bakın yanlarına altıncı sınıf, altıncı sınıf bilgisi diye yazdım gençlerime. Neydi? Komşu bütünler. Şöyle şuradan hatırlatayım öğrencilerime. Şurayı kapattığım zaman bakın bir ve iki numaralı açılar nasıl açılar oluyor gençler? Komşu açılar. Neden? Şu ortak ışınları olduğu için. Aynı zamanda ikisinin toplamı yüz seksen derece olduğu için biz böyle açılara ne diyorduk? Komşu bütünler açılar. bir ile iki komşu bütünler açılar. Bakın burada da aynı durum var mıdır? iki ile üç yüz seksen dereceyi tamamlıyor. Komşu bütünler. üç ile dört komşu bütünler. bir ile dört komşu bütünler açılar. Yani toplandığı zaman ölçüleri ne yapıyor? yüz seksen derece yapıyor. İniyorum aşağıya. Aynı durum burada geçerli midir yedi değerli gençlerim? beş ile altı komşu bütünler. Hem komşular hem ölçüleri toplamı yüz seksen derece. altı ile yedi için aynı şey geçerli. yedi ve sekiz numaralı açılar için komşu bütünler. beş ile sekiz numaralı açılar için yine komşu bütünler açılar diyebilirim. Ve onların hepsini buraya gençlerim için yazdım. Bir de neyi öğrenmiştik gençler? Ters açıları, fiyonk makarna gibi daha yeni altıncı sınıflara öğrettim onu. Biraz önce onlara yükleyip yolladım. Ee, köşeleri ortak, baktıkları yön ters olan açılara biz ters açılar diyoruz. Hani biri Anya'ya, biri Konya'ya, biri tersine, biri Mersin'e demiştik. Mesela burada birbirine ters olan açılar kimlerdir? Bir numaralı açı ne tarafa bakıyor? Sağ yukarıya. üç numara nereye bakıyor? Sol aşağıya. Bu ikisi birbirine nedir? Kalem yazmıyor.
Bu iki açı birbiri için nedir? Ters açılardır. Aynı şekilde iki numaralı açı nereye bakıyor gençler? Sol yukarıya. dört numaralı açı nereye bakıyor? Sağ aşağıya. O zaman iki ile dört de yine nasıl açılardır? Ters açılardır. İniyorum aşağıya. beş ile yedi köşeleri ortak, baktıkları yön ters. altı ile sekizde köşeleri ortak, baktıkları yön ters olduğu için ters açılardır. bir ile üç, iki ile dört, beş ile yedi, altı ile sekiz. Onda not düştüm gençlerime. Bunlar geçen seneden bildiğimiz bilgiler. Şimdi öğreteceğim iç, dış, iç ters, dış ters ve yöndeş açıları da dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ee, gençler iç açılar. İç açılardan kastı, şöyle iki tane cetvelimi alıp göstereyim öğrencilerime. Paralel iki doğrunun, lütfen bu kısmı iyi dinleyiniz. Paralel iki doğrunun içinde kalan iç kısmında iki doğru arasında kalan açılar. Bakın kapattım, içeride kalan açılar. Kimler? üç, dört, beş ve altı. Şu iç kısımda kaldıkları için biz bunlara iç açılar diyoruz. İç açılar üç, dört, beş ve altı. E bu içeride kalanlar iç açıysa tam tahmin ettiğiniz gibi şurayı kapatırsam dışarıda kalanlarda, bu iki doğrunun dışında, paralel iki doğrunun dışında kalanlarda bir, iki, yedi ve sekiz. Onlar da bu iç bölgenin dışında kaldıkları için dış açılar olarak isimlendirilir. Tekrar söylüyorum öğrencilerime. Paralel iki doğrunun arasında kalan açılara üç, dört, beş, altı diye numaralandırdıklarıma iç açılar. Dışarıda kalan paralel iki doğrunun dışında kalan açılara da bir, iki, yedi ve sekiz ile isimler numaralandırdıklarıma da dış açılar adı verilir. Peki öğretmenim iç ters açı ne demektir? Hemen göstereyim öğrencilerime. Bunların tanımları kitabınızda olduğu için tek tek tanımlarını yazdırmıyorum. Kitaptan da tanımlarına tekrardan bakabilirsiniz. Benim konuştuklarım hızlı geliyorsa eğer. üç, dört, beş, altı iç açılar ya gençler. Bu sefer içte olup ters yönlere bakan, biri yukarıda biri aşağıda olmak şartıyla. Nasıl öğretmenim? Mesela üç açısı ne tarafa bakıyor gençler? Sol aşağıya. Aşağı tarafta sağ yukarıya bakan kim var? beş numara. üç ile ters yönde olan kim? beş. O zaman üç ile beşe ben iç ters açı diyorum. Aynı durum kimle kim arasında da var tahmin ettiğiniz gibi. dört ile altı arasında var. Neden? dört açısı ne tarafa bakıyor? Sağ aşağıya. altı numaralı açı nereye bakıyor? Sol yukarıya. O yüzden üç ile beş, dört ile altı iç ters açılar olarak isimlendirilir. Buraya da yazdım. Aynı mantıkla dış ters açılara bakalım gençlerime. Bir numaralı açı dışarıda. Ne tarafa bakıyor? Sağ yukarıya. İndim aşağıya. yedi numaralı açı sağ yukarıya bakanın sol aşağıya bakan açısına bakıyorum. yedi numara ne tarafa bakıyor? Sol tarafa. Nereye bakıyor? Aşağı doğru. O zaman bir numarayla yedi numara İkisi de dışarıda ve ters yönlere baktıkları için bu ikisi dış ters açılardır. Aynı mantıkla iki numara sol yukarıya bakıyor. sekiz numara sağ aşağıya bakıyor. Solken sağ, yukarıyken aşağı. Birbirinin tam tersi olduğu için iki ile sekiz numaralı açılara da biz dış ters açılar diyoruz. Peki yöndeş nedir öğretmenim? İsmi üzerinde aynı yöne bakan açılar. Nasıl öğretmenim? Burada içine dışına bakmıyoruz. Mesela bir numaralı açı ne tarafa bakıyor gençler? Sağ yukarıya. Aşağıda bir numara gibi sağ yukarıya bakan kim var? Ya da bu iki, üç, dört niye olmuyor Nida öğretmenim derseniz burada bir numara gibi sağ yukarıya bakan başka bir açı yok. Ama burada var. Kim? Duyuyorum beş numara. beş numaralı açının yönünde ne taraf? Sağ yukarıya. O zaman bir numara ile beş numara nasıl açılar? Yöndeş açılar. bir ile beş. Geldim buraya. iki ne tarafa bakıyor gençler? Sol yukarıya. altı nereye bakıyor? Sol yukarıya. O zaman iki ile altı da yine yöndeş açılar. Geldim üç numaraya. üç numara nereye bakıyor? Sol aşağıya. yedi numara nereye bakıyor? Sol aşağıya. O zaman üç ile yedi aynı yönlere baktıkları için yöndeş açılar. Ve en son çiftimize bakıyoruz. dört numara ne tarafa bakıyor? Sağ aşağıya. sekiz numaraya nereye bakıyor? Sağ aşağıya. O zaman dört ile sekiz de nasıl açılar? Yöndeş açılar. Bu kısmı tekrardan dinlemenizi eğer anlamadıysanız, çünkü burası kısım anlaşılmazsa hiçbir soruyu çözemeyiz. Şimdi gelelim ölçülerine. Aynısını buraya tekrar çizdim öğrencilerimle. Bu arada artık şu iki paralel doğru ve bir kesenle yaptığı şeklinde hayatınıza girdi. Bir daha da çıkmayacak gençler. Ben buraya altmış derecelik bir açı çizdim öğrencilerim için. Geri kalan sekiz tane açı vardı burada. Bir tanesinin ölçüsü belli. Geri kalan bütün açıların ölçülerini yazmadım üzerine videoda birlikte yapalım diye. Şimdi burası altmış derece gençler. Öğretmenim, yanındaki açı kaç derecedir? Ben bunu altıncı sınıftan biliyorum. Bur-, burası altmış ise burası kaçtır? Komşu bütünlerden duyar gibiyim. yüz yirmi derece. Kırmızıyla yaptıklarım sonradan yaptıklarımdır gördüğünüz üzere. Peki burası yüz yirmi derece ise öğrencilerime şurası kaç derecedir? Bunu iki türlü bulabilir benim öğrencilerim. Bir, yüz yirmi dereceyle e, komşu bütünleri kullanabilirsiniz veya geçen sene öğrendiğimiz ters açıların ölçüleri birbirine eşittir de yapabilirsiniz. Eğer komşu bütünleri ve ters açıları unuttuysanız altıncı sınıfların Dördüncü dersin ve dördüncü dersin devamı videosunu seyredebilirsiniz. Çünkü onlara daha yeni komşu bütünler ve tümler açıları öğrettim. Hatırlamak için altıncı sınıfın dördüncü videosunu seyredebilirsiniz. Burası altmış ise gençler, komşu bütünlerden burası kaç olur? yüz yirmi derece. Bakın buranın hepsini ne yaptım öğrencilerimle? Buldum. Ben bir şey söyleyeceğim öğrencilerime. Gençler şurası nereye bakıyordu? Bakın üzerlerine akşam yazdım hazır olsun diye. Sağ yukarıya bakıyor. Aşağıda sağ yukarıya bakan açı neresi? Burası. Sizce burası altmış derece ise bu ikisi birbiriyle paralel, aynı. Bunun kesen doğrunun yönü aynı. Burası kaç derecesi? Buranın da aynı olmasını bekler miyiz? Bekleriz. Ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bir sinema salonu düşününüz. Birimiz ikinci sırada, birimiz üçüncü sıradayız. Bizim e, oturduğumuz koltuğun arkalı önlü oturduğumuzu düşünün. İkinci sırada oturan kişiyle üçüncü sırada oturan kişinin bakış açısı sahneye aynıdır. Sadece aralarında bir sıra fark vardır. Neden bakış açıları aynıdır? Çünkü duruşları aynı, aralarındaki mesafe aynı. O yüzden açıları aynıdır. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılardan burada neler oluyorsa aşağıda da aynısında olmasını beklemek gayet mantıklıdır. O zaman burası altmış derece ise sağ yukarıya bakan bütün bu açıda kaç derecedir? altmıştır. Hemen komşu bütünleri kaç oldu? yüz yirmi. yüz yirminin komşu bütünleri kaç oldu? altmış. Burası kaç oldu? yüz yirmi. Yani yukarıdaki durum nasılsa aşağıdaki durumda aynen ona göre sıralanmıştır. E o zaman ne oldu gençler? Şimdi bir bakıyorum. Bu iki altmış nasıl açılardı? Yöndeş açılar. Bakın yöndeşlerin ölçüsü birbirine ne oldu? Eşit oldu. Yöndeş, parmaklarımın üzerinde durduklarım. Yöndeş, yöndeş, yöndeş. O zaman diyeceğim ki yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Çok önemli bir bilgi. Peki buraya zaten yazdım, üzerine yıldızladım. İç ters açılara bakalım öğrencilerimle. Kimler burada iç tersi? Bakın bu parmaklarımla tuttuklarım iç tersi olacak. Bununla bu hem içeride biri sağ aşağıya biri sol yukarıya bakıyor. O zaman bu bakıyorum yüz yirmiye yüz yirmi eşit mi? Eşit. Şu iki açı parmaklarımla kapattığım iki açı yine nasıl açılar? Yön, iç ters açılar. Ölçüleri eşit mi? Eşit. O zaman iç ters açıların ölçüleri de altmışa altmış, yüz yirmiye yüz yirmi birbirine her zaman eşittir. Dış ters açılara bakalım gençlerimle. Bu açıyla bu açı parmağımla kapattığım dış ters açılar. İkisi de altmış mı? altmış. Bu açıyla bu açı dış ters açılar yüz yirmiye yüz yirmi eşit mi? Eşit. O zaman dış ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Geçen seneden bir bilgi daha.
Dış, özür dilerim, ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Ters açı için köşenin ortak olması gerekiyor. O zaman paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılardan iç ters, dış ters ve yöndeş olan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Buna bir de altıncı sınıfta öğrendiğimiz ters açıların ölçüleri birbirine eşittir bilgisi girince bunu şekilde ilgili bütün problem çözülmüş olur. Sıra geldi. Şimdi bunlarla ilgili soru çözmeye öğrencilerime. Soru çözdükçe üzerinden anlayacağız. İlk önce ben size hep böyle tanıdık bir şekil. Bundan sonra bütün hayatımıza şu şekil gençler. Paralel iki doğru ve onun bir kesenle yaptığı açılar her yerde bu şekli görmeye çalışacağız. Bazen bu şekil böyle net olarak verilir. Bazen bunu böyle çevirir, böyle çevirir. Hiç fark etmez ama amacımız hep bu tipe çevirmektir. Başlıyorum öğrencilerimle. Aa, bir şey daha. İç ters, dış ters ve yöndeş açıların birbirine eşit olabilmesi için bu iki paralel doğrunun birbirine mutlaka ne olması gerekiyor? Paralel olması gerekiyor. Yani şöyle bir şey yapamaz benim öğrencilerim. Bu, bu iki doğru şu anda birbirine paralel değil. Bunları da kesen bir açı var. Nida öğretmenim, bunlar yöndeş açılar. Bunlar da eşit olur mu? Hayır, olmaz. Neden? Çünkü bu iki doğru birbirine paralel değil. Ölçülerin birbirine eşit olabilmesi için kimin olması şart gençler? İki doğrunun birbirine paralel olması şart. Hemen başlayalım. E D'ye paralelse ve F de onları kesiyorsa şurası yetmiş ise X kaç derecedir? Çözümlerini birlikte yapmak için ben hiç yapmadım. Bir bakıyorum gençlerime. Burası nasıl bir açı gençler? yetmiş derece nasıl bir açı? İç açı. Neden? İki paralel doğrunun arasında kalıyor. Burası yetmiş ise burası da yetmiş midir? Neden? Çünkü iç ters açılardır ve iç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Önce şu bilgiyi vereyim öğrencilerime. Bu e, doğruda açılar sorularını birden fazla yöntemle çözebilirsiniz. Belki içinizden biri şunu diyecekti. Nida öğretmenim burası yetmiş, o zaman burası da yüz on derece öğretmenim komşu bütünlerden. Kesinlikle yanlış değil. Kesinlikle yanlış değil. Herkes istediği yönden, istediği yolu kullanarak bu soruları çözebilir. Buraya yüz onu da yazabilirsiniz. Benim gibi burası yetmişsen buraya yetmiş de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burası yetmiş, burası yüz on. Ben x'i nasıl bulacağım? Artık çok kolay. Bu ikisi nasıl açılar oldu gençler? Duyuyorum. Komşu bütünler. Burası yetmiş ise buraya kaç kaldı? yüz on. Belki siz bunu göremediniz. Şunu gördünüz. Nida öğretmenim biraz önce bize öğrettiniz. Burası yüz on derece ise burası da yüz ondur. Çünkü bu yüz on ile x aynı yöne baktıkları için nasıl açılardır? Yöndeş açılardır. İster yöndeş açılığı kullanın, ister komşu bütünleri kullanın ama yeter ki x'i yüz on derece bulun.
Bir diğer sorumuza bakalım öğrencilerimle. Bir çakallık yapmaya çalışmış. İstediği gibi yapsın. Çünkü biz hep böyle şuna alışmışız değil mi? Özellikle ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Öğrenci Nida da bunu çok severdi. Böyle gözünün içine bassın düz olsun diye. Ama böyle bu sefer yan yan yapmış. Şöyle paralel doğrular vermiş. Hiç önemli değil. A doğrusu B doğrusuna paralel ve C doğrusu da onu kesiyor gençler. Burası kırk derece ise demiş Y kaç derecedir? Tamam. Hemen şöyle bir çevireyim öğrencim için daha net görebilmek için. Ya burası içeride kalan bir açı kırk derece ise burası da kırk derece olur mu öğrencilerim için? Olur. Çünkü bunlar iç ters açılar ve iç ters açıların ölçüleri birbirine nedir? Eşittir. Burası kırk ise burası da kırk. O zaman benden yanındakini istiyor. Komşu bütünler olduğu için buraya da kaç kaldı yine? yüz kırk derece. Veya buraya yüz kırk derdiniz. Bununla buna yöndeş derdiniz. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz. O zaman Y kaç derece oldu gençlerim için? yüz kırk derece. İnelim bir diğer soruya. Bu tam istediğim gibi, tipi çok tanıdık çünkü. İki doğru D bir D ikiye paralel. İsmini yazmayı unutmuşum. D üçte onları ne yapmış? Kesmiş. Burası diyor altı x artı on beş. Burası da yedi x ise x kaçtır? Tamam. Hemen şuna bakıyorum. altı x artı on beş ile yedi x nasıl açılar gençler? İç, içeride kalıyorlar. Bir de biri sağ yukarıya, biri sol aşağıya bakıyor. Bu ikisi nasıl açılar? Aynen de öyle. İç ters açılar. Biraz önce biz neyi ispatladık? İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir dedik. O zaman altı x artı on beş yedi x'e eşittir. Buradan çok basit bir denklem. altı x karşıya eksi altı x olarak geçti. Burada on beş kaldı. yedi x'ten altı x'i çıkardım. X eşittir on beş dereceyi buldum. Bir diğer sorumuza bakalım. Yan çevirmiş yine hiç fark etmez. A B'ye paralel. Zaten vermeseydi bunu yapamazdık. C de bunları kesmiş yedi D'li gençler. Eğer burası otuz, burası beş x artı on ise x nedir diyor. Tamam. Yine böyle görebilmek için ben kağıdı kendime çevirdim. Burası otuz ise ben bu aralar iç tersi çok kullanıyorum bu soru için. Burası da nedir? otuzdur. Çünkü bu ikisi hepsi iç ters açılar. Kağıdımı düzleyeyim böyle gençlerim için. Abi baktım bu ikisi ne oldu gençler? Evet, komşu bütünler. O zaman bu ikisinin toplamı kaç derece olacak? yüz seksen. Soruyu beraber çözmek için çözmedim. otuz artı beş x artı on derece kaça eşit gençlerim için? yüz seksen dereceye. Hemen elma armut olayına girelim. otuz derece on derece daha kırk derece artı beş x eşittir yüz seksen dereceye. beş x burada kalsın. yüz seksenin yanına kırk eksi olarak geçiyor. beş x eşittir yüz seksenden kırk çıktı yüz kırk. Her iki tarafı beşe bölersem gençlerim için yüz kırkı beşe bölünce kaç çıkıyor?
Hmm, üç kere beş, ay iki kere beş, on, kırkta sekiz, yirmi sekiz. X eşittir yirmi sekiz derece. Tamam, benden x istemişti. Buldum. Hemen bir alttakine bakalım. Şekli istediği gibi yamulsun. Ana şeklimiz hep budur. İkisi yine birbirine paralel. D E'ye paralel. Bu da hep isimlerini yaz. Üçüncü unutmuşum. C de onları kesmiş. Burası iki A artı on. Burası iki B artı on. A artı B kaç demiş. İstediği kadar karıştırsın. Bu tür sorularda iç ters, dış ters, yöndeş, komşu bütünler, ters açılardan başka bir şey yok gençler. Hangisi gözüme batıyorsa onu yapacağım. Ha, şimdi bir bakıyorum. iki B artı on nasıl bir açı? Dış açı. Bakın dışarıda. Dışarıda kalmış. iki A artı otuz nasıl bir açı? İç açı. Peki burası iki A artı on ise böyle çevireyim görebilirsiniz. Burası da iki A artı on mudur? İç ters açılardan. Hemen yazayım buraya. iki A artı otuz, özür dilerim. Tamam. Burası da iki A artı otuz çünkü bununla bu iç ters açılar. Burası da yine tamamı ne oldu gençler? Komşu bütünler oldu. Siz şunu da yapabilirsiniz. Nida öğretmenim burası iki B artı on derece ise öğretmenim burası da iki B artı ondur. Yöndeş açıdır. Onu da diyebilirdiniz. iki B artı on. Siz onu da görebilirdiniz. İlla benim gördüğümü görmek zorunda değilsiniz. Bakın yöndeş, yöndeş. Hiç fark etmez hangisini kullanırsanız. Ama şunu biliyoruz. Bu ikisinin toplamı kaç derece olacak? yüz seksen. Haydi denklemimizi kuralım. iki A artı otuz ile iki B artı onun toplamı kaça eşit? yüz seksene. İki tane bilinmeyen var. Zaten benden A'yı B'yi istemiyor. A artı B istiyor. iki A artı iki B artı otuz on daha kaç yaptı gençler? kırk eşittir yüz seksene. iki A artı iki B eşittir yüz seksenden kırkı çıkaracağım hemen. Üşenmiyorum, yazıyorum iyice anlayasınız diye. iki A artı iki B eşittir yüz kırka, yüz kırka. iki A artı iki B yüz kırk ise bir A artı bir B neye eşittir? ikiye böldüğüm zaman duyuyorum sesinizi. yetmiş dereceye. Öğretmenim A kaç? Hiçbir fikrim yok. B kaç? Onu da bilmiyorum ama şunu biliyorum. İkisinin toplamı yetmiş derece. Bazen de bakın bizden şöyle tipini değiştirir. Şöyle tanıdık gelmez. İlk sorular böyle tipi hep ilk paralel iki doğru bir kesen şekil netti. Gitgide şekiller bazen karmaşık hale geliyor. Hiç önemli değil. Her seferinde bizim amacımız o soruda şu şekli yakalamak. Şu, hemen bir bakalım. Ben buraya soruyu önce yazmıştım. Üzerine çözümünü yaptığım için sorunun orijinalini gençlerim için bir daha buraya aldım. Sorunun orijinali şu. B A ışını D E ışınına paralel. Zaten bu paralellik olmasa bu soruyu çözemem. Şurası yüz on beş derece. Burası yüz on derece ise x kaç derecedir diyor. Tamam. Soru bu. Ben sorunun üzerinde çözüm yaptığım için kırmızılarla bir daha e, çözüm için buraya geçiyorum.
Benim amacım yedi değerli gençlerim, benim amacım iki tane paralel doğru ve onun bir kesenle yaptığı açıyı oluşturmak. Ama burada kesilmiş gibi, böyle paralellik yokmuş gibi. Ben de o zaman bana verilen hakla şunu böyle nokta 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 buraları ne yaparım? Uzatırım. O hakka sahibim. Ya da B köşesinden ne yaparım? Uzatırım. Burayı da uzatabilirim. Hiç fark etmez. Tanıdık geldi mi? İki paralel doğru ve bir kesenle yaptığı açı haline döndü. Tamam, ben uzatınca burası yüz on ise burası kaç oldu? yetmiş komşu bütünlerden. Peki burası yüz on beş ise burası neden yüz on beş oldu? Paralel iki doğru bir kesenle yaptığı açılar. Çünkü yüz on beşte bu açıyla bu açı nasıl açılar? Yöndeş açılar. Bakın sağ aşağıya sağ aşağıya bakıyor. yüz on beş ise burası da yüz on beş. Peki bu içini boyadığım yer yüz on beş ise yedi değerli gençlerim. Burası komşu bütünlerden buraya kaç kaldı? altmış beş. Burada ne oluştu gençler? Bir, duyuyorum, bir üçgen oluştu. yetmiş, altmış beş daha yüz otuz beş. Bir üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden de yüz otuz beş çıkardım. X'i kaç derece buldum? kırk beş. Benden istediği açının ölçüsü kırk beş. İlk bakışta şu ana kadar öğrendiğimiz tipteki sorulara benzemiyormuş gibi görünüyor. Şöyle şu tipe, şu tipe böyle benzemiyormuş gibi görünüyor. Ama biz gerekli uzatmaları yaparak paralel iki doğru ve onu bir kesen açıyı elde ettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.